Bugün güçlü görünüyorsun Optimus. Daha iyi hissetmeye başladın mı?
Son haftalarda gücümün yerine geldiğini hissediyorum Sideswipe. Ama acele etmemin sebebi bu değil. Windblade, yeni gelen veriler var mı?
İlk haberler doğrulandı Optimus. Gizli malzeme yerlerinden birini koruyan güvenlik kalkanına müdahale edilmiş. Ama kalkan aşılmış mı bilmiyorum.
Öğrencilerim, tetikte kalın ve her an savaş için hazır olun.
Kırık bir kapı dışında herhangi bir harekete dair açık bir işaret göremiyorum. Gizli ekip, dikkatli ilerleyin.
Şu tarafa.
Usta Drift, Jetstorm şeyi merak ediyordu.
İkimiz de merak ediyorduk.
İkimiz saygısızlık etmeden şunu merak ediyorduk. Eğer çalışmalarımızda yeterince ilerlediğimizi düşünüyorsanız belki de kendimiz için taktik kararlar vermeye başlayabiliriz ha?
Bir sürü Decepticon'la savaştık. Hazır olduğumuzu düşünüyoruz.
Evet Drift. Bu ufaklıklar hayatlarını senin ayaklarının dibinde geçiremez.
Öğrencilerim eğitimlerini ben karar verdiğimde tamamlamış olacak. Ve bu kararı verdiğim zaman yardım istemeyeceğim.
Merak etmeyin çocuklar, onu yumuşatıyorsunuz. Bunu hissedebiliyorum.
Otobotlar 14. bölümde. Harika. Gizli giriş operasyonunun ikinci ayağına geçiyoruz. Belki bizim yapamadığımızı yapıp başarabilirler. O zaman ganimetlerimizi alıp otobotları yok ederiz.
Transformers, Robots in Disguise.
Mezuniyet egzersizleri.
Windblade, daha önceki yıllarda pek çok gizli bölmene girilmiş miydi?
Hayır, hiç olmadı. Silahları ve malzemeyi bir sürü yere sakladım. Güvenlik sistemlerim her zaman işe yaramıştır.
Kullandığın güvenlik her neyse burada değilmiş gibi görünüyor. Her ihtimale karşı şuraya geç...
Oo, önlem aldığın için teşekkür ederiz Sideswipe. <laughs>
Bana ne oldu?
Gözünün ucuyla şu duvara bakar mısın?
İyi numara.
İçerideki ışık bükücüler güç alanını ve kontrolleri neredeyse tamamen gizliyor. Güç alanı koyu mavi olmalı. Hafif bir hasar görmüş ama geçilmemiş.
Etkileyici bir koleksiyon.
Burası en büyük gizli bölmelerimden biri. Her şey yerinde görünüyor.
Malzemelerini burada bırakmak güvenli mi?
Öyle olmalı. Ama gitmeden önce güç alanını onarmak istiyorum. Böylece içeride bizim için kullanışlı bir şey var mı? Ha?
Bunlar sadece ufak tefek robotçuklar. Onlardan oluşan bir ordunun bile beni...
Askerler ateşe devam edin. Düşmanın nefes almasına bile izin vermeyin. Bu her generalin hayalidir. Kendini savaş alanında en iyiye karşı kanıtlama fırsatı.
Dondurucu kapıyı kapatmamız gerek. Güvenlik sistemini tekrar çalıştırmalıyız. Yoksa bu minik kollar içeri girip daha fazla silah alabilir.
Drift, en yakında olan sensin. Kapıya ulaşıp onu kapatabilir misin?
Bunu deneyeceğiz. Öğrencilerim, bana dönün.
Ne dediniz efendim? Burası çok gürültülü.
Düşmana yan taraftan saldıracağız.
Hadi.
Usta Drift.
Otobot yaralandı. Saldırın. Çabuk, çabuk, çabuk.
Ona ulaşamazsınız. Geride durun.
Ama ustamızın bize ihtiyacı var.
Drift, kendini dondurucuya kapatmak için kontrol panelini kullan. Hadi gidelim.
Müfrezelerinizin bağlantı kurmasına izin verir miyim sandınız? Neyim ben? Ayak işleriyle uğraşan bir onbaşı mı?
Bu taraftan.
Umarım öğle yemeği için durmuşlardır. Atlayın. Sözümü geri alıyorum. Bu ufaklıklar kesinlikle işe yaramaz değil.
Çabuk.
Dinleyin Otobotlar. Ben General Stockade. Kendi ateş gücümüze ek olarak insanların askeri malzemelerini de yağmalayıp bir sürü yeni silah elde ettik. Ya bana teslim olup yaralı arkadaşınızın bulunduğu silah deposuna hemen girmeme izin verirsiniz ya da hepiniz yok edileceksiniz. Olmayan seçeneklerinizi düşünebilirsiniz ama fazla uzatmayın.
Güçlendirilmiş bomba sığınağı. Düşmanlarımızı içeride tutuyor ama bize sıkışıp kalıyoruz.
Optimus'tan Drift ve Sideswipe'a. İyi misiniz?
Evet sayılır. Sanırım bir silah deposundayız ama bütün silahlar gitmiş. Bina güçlendirilmiş, yani dışarıdaki çatlak onbaşının içeri girmesi uzun sürecektir.
Peki ya Usta Drift? O iyi mi?
Windblade'in deposundayım ve güvenlik sistemi aktif durumda. Ama güvenlik kalkanının güçlü bir saldırıya dayanabileceğini sanmıyorum. Ayrıca bacaklarım zarar gördü. Tekrar yürüyebilmem biraz zaman alacaktır.
Anlaşıldı. Sideswipe, düşmanımızın kapıları gözetlediğini düşünüyorum. Diğer yolları kullanarak kaçman ne kadar sürer?
Yani Decepticon avcımla beraber burayı kazıp çıkayım mı? Burası nükleer silahlar hariç her şeye dayanacak şekilde yapılmış. Şansım varsa birkaç saat sürer.
Evet, aynı şey burası için de geçerli. Optimus'tan Hurdalığa. Beni duyuyor musun Fixit?
Optimus Prime, ne kadar güzel bir küpriz. Sürpriz. Nasılsın? Orada hava güzel mi? Burada hava güneşli. Ayrıca bu...
Burada sıkışıp kaldık Fixit. Bumblebee'nin ekibi bize yardım edebilir mi?
Olumsuz Optimus. Bumblebee ve ekibi bir görevde ve bulundukları yerdeki engelleme onlarla temas kurmamızı imkansız hale getiriyor.
Bize Stockade isimli Decepticon'la ilgili bilgi verebilir misin?
Stockade, Decepticon ordusundaki en donanımlı general. Bir askeri darbe yapmayı denemiş ama başarısız olmuş. Bu yenildiği tek savaş olmuş. Tabii onu sen de yeneceksin.
Teşekkür ederim Fixit.
Hemen Bumblebee ile temas kurmak için çalışmaya devam edeceğim.
Lütfen devam et. Optimus bağlantıyı kesiyor.
Sanırım bu durumda tavsiye verebilecek en iyi otobot diğer tarafta.
Unuttuğum bir şey var Windblade. Uzun zamandır savaşta askerlere liderlik yapıyorum. Ve taktik konusunda bazı şeyler biliyorum. Mesela kaçışımızı planlarken zaman kazanmak gibi. Drift, durumun ne?
Hala aynı. Stockade'in askerlerinin saldırma ihtimaline karşı silahları güvence altına alıyorum.
Bulunduğun yerde Stockade'in kullandığına benzer bir taban adresi cihazı var mı?
Evet.
Ona ulaşabilir misin?
Karar vermek için yeterli zamanları oldu. Ateşe hazırlanın.
General Stockade, seninle silah deposunun içinden konuşuyorum.
Nihayet.
Buradaki silahların arasında bir kıyamet cihazı var. Bu gezegeni ve üzerindeki bütün yaşamı yok edebilir. Ekip arkadaşlarım ve benim gitmeme izin ver. Yoksa bu cihazı harekete geçiririm.
Depoyu tekrar ara.
Çatışma sesi gelmiyor. <laughs> Binbaşı felaket sonuna kadar gitmiş olmalı.
O depoda olmak için her şeyi verirdim.
Ben de öyle.
Siz neden söz ediyorsunuz?
Usta Drift'in yaralanması ve durumunun kötü olması bizim suçumuz.
Sizi kurtarıp fedakarlık yaptığı için mi?
Hayır, o bizim ona geri dönmemizi istemişti ve biz onu duymamış gibi yaptık. Eğer emrine uysaydık belki de yaralanmazdı.
Kendi başımıza hareket edebileceğimizi göstermek istedik. Yalanımız yüzünden Usta Drift yaralandı ve onu utandırdık. Ve de kendimizi.
Hatamızı düzeltmek için her şeyi yaparız.
Ne olmuş yani? Bir hata yapmışsınız. Bu durumdan kurtulacağız. Bütün hayatınız boyunca Drift'in yanında kalıp işleri düzeltmeye çalışmayacağınıza söz verin. Kendi yolunuza gitmeye hakkınız var. Sizin gibi minikonlar sizi almayı kabul eden her otobota geçebilir. Sonsuza kadar Drift'in yanında kalmak zorunda değilsiniz. Ne dedim? Ne oldu?
İçeriden gelen büyük bir enerji işareti var mı?
Ababab.
Hey, onbaşı cezalandırıcı. Karşıdaki binada yer alan rehinelerden biriyim. Bana zarar vermeyeceğine söz verirsen sana bu gezegendeki otobotlarla ilgili her şeyi anlatacağım.
Sanırım bizim kurnazın bir numarası var.
Bu çok değerli bir bilgi. O otobotu bana getir hemen. Ama dikkatli ol, bu bir numara olabilir. Hadi, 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 hadi.
Hap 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 hap.
Merhaba çocuklar, savaş nasıl gidiyor?
Hap hap hap.
Tabii ya. Arkadaşlarımın nereye gittiğini merak ediyorum. Size işleri nasıl hallettiğimizi göstereceğiz.
Üstten görev ekibine neden o otobotu hala bana getirmediniz? Cevap verin. Cevap verin.
Kurnaz bizi hayal kırıklığına uğratmaz.
Görev ekibi cevap verin. Cevap verin!
Hap hap. Hap hap.
Bunun bir blöf olduğunu biliyordum. Ateş edin!
Hey Optimus, Windy, oda servisi. Plan nedir?
Kapının manyetik alan kilidini içeriden etkisiz hale getiremiyoruz. Güç kullanarak açmaya çalışıyoruz.
Biraz yardım iyi olurdu Kurnaz.
İsteğin benim için emirdir.
Güç alanı kayboldu. İlerleyin.
Minik robotların artık ustamızı tehdit edemez Stockade.
Onlar hiç önemli değil. Ezip geçin.
Usta Drift!
Günaydın. Hafta sonuna en sevilen çizgi film karakterleriyle başlamak ister misin? Hadi duşa gir, tıraş ol, dişlerini fırçala ve lezzetli bir kahvaltı yap. En keyifli hafta sonlarını Cartoon Network ailesiyle geçir. İşte herkesin beklediği an. Cartoon Network Kahvaltı Kulübü yarın 8 ile 11 arası Cartoon Network'te.
Usta Drift. Çok teşekkür ederim usta.
İyi işti Sideswipe. Şimdi geri çekil.
Biri kesinlikle daha iyi hissediyor.
Hadi, diğerlerinin bize ihtiyacı var.
Savaşın sizi tuğlalar, sizi daha iyi eğitmiştim. Karşınızda sadece yaralı bir otobot ve iki genç minikon var.
Sadece onlar yok Stockade.
Senden daha iyi biri tarafından yenilmeye hazır ol Optimus Prime.
Büyük bir hayal kırıklığına uğramaya hazır ol Stockade.
Bana bu hareketleri öğretmen gerek.
Bu geçici bir yenilgi. Geri döneceğim.
Ama yakında değil.
Usta Drift!
Hey Drift sen... Aa! Bir günde 3 kere mi?
Özür dilerim Sideswipe. Seni başka bir akılsız düşman sandım.
Usta Drift!
Ben iyiyim Slipstream. Jetstorm.
Size yardım edeceğiz.
Hayır. Bugün gerçekten de harikaydınız. Hem de rehberliğim olmadan. Eğitiminiz tamamlandı. Artık öğrencim değilsiniz.
İşte bu.
Ama Usta Drift, kendi başımıza kalmak istemiyoruz.
Himayenizde kalmaya devam etmek istiyoruz.
Ne?
Artık diğer otobotlar üzerinden de görevlere katılmaya başladık. Yani bize öğretebildiğiniz pek çok yeni savaş tekniği olduğuna eminiz.
Evet, tam olarak 1035 tane.
Ayrıca kendi başımıza savaşmak için sizin verdiğiniz emri görmezden geldik. Saygı konusunda ustalaşmadığımız açık. Lütfen sizinle kalabilir miyiz?
Kalabilirsiniz. Ama bu saygısızlık havası beni endişelendirdi. Ve buna hoşgörü göstermem.
Haklısınız hocam.
Onları asla anlamayacağım.
Burada yumruklanması gereken biri var mı?
Grimlock!
Görevimizden döndük ve Fixit yer köprüsünü çalıştırmamız gerektiğini çünkü başınızın dertte olduğunu söyledi.
Haklıydı. Buradalığa götürülmesi gereken mahkumlarımız ve malzemelerimiz var.
Ve ustamızın biraz tamire ihtiyacı var.
O zaman seninle başlayalım Drift.
Hayır, bırak beni. Beni. Ne kadar saygısızca.
Otobotlar, eve dönme zamanı geldi.